Ha iyi.
Notun hakkında ne düşünüyorsun bu arada? Kimin yazdığını düşünüyorsun? Bir fikrin var mı?
İnşallah sen yazmışsındır Seda. İnşallah şu an beni işletiyorsundur. İnşallah sen yazmışsındır.
Bence çok umutlanma yani. Bilmiyorum yine ama bilemiyorum.
Ben, ben başka birini düşünmek istemiyorum.
Niye? Diğer arkadaşlarımız gayet hoş ve güzel. Bak karşıda çok güzel bir cadımız var yani.
Yok, ben- ben- Ben senin yazdığını düşünmek
Benim de karşımda çok e, neyse söylemeyeceğim. Alınır ağlarsın şimdi.
Bence bak notu arkadaşımız yazmış olabilir.
Seni ağlatmak, seni kırmak, kırmak istemiyorum. Sonra gidersin maazallah.
Canım notu sen mi yazdın?
Ne notu?
Yazmasını ister miydin?
Ben senden başkasını düşünmüyorum.
Oo. Hayırdır Necati ile bir şeyler mi?
Necati herkese yürüyor. Her modele.
Herkese yürüyor, herkese yürüyor.
Necati biraz böyledir de.
Nedir Necati Can?
Her modele şey yapıyor, yol yapıyor, birinci oluyor.
Benim takım arkadaşım hakkında ileri geri konuşma, ben varım burada.
Yani takım arkadaşın herkese mavi boncuk veriyor yani.
Genç adam.
Notu ben yazdım şaka olsun diye.
Allah Allah.
Sanırım modelime, sanırım modelime aşık oldum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle modellerine sürekli aşık olur musun?
O da kuaf, e, bulabileceği en şey kuaförüymüş, onu bulmuş. Baş- Başka da kimseyi bulamayınca Prenses Hanım elindekiyle yetinmeye çalışıyor.
Bak ben onun ablasıyım. Ona göre davran, tamam mı?
Evet, ona göre.
Boşnağım dedin. Dün boşnak modelini yansıtamadın. İnşallah bugün romanı yansıtabilirsin.
Ben yaptığımı söylemedim Necati Bey. Burada dikkatinizi çekerim.
Hüsranı
Eğer ben yaptım deseydim size, o zaman şu anda siz e, bana bu şekilde konuşabilirdiniz. Ama ben yaptığımı söylemedim size.
Kesinlikle boşnak gelin dedin ama.
Ya en iyisi şu an biziz belli zaten, bunu tartışmasını yapamazlar ki.
İşte onlar biliyorsun illa sinir bozacak şeyler yapıyorlar.
Yo bozsunlar bugün yani bugün hiç kimse bir şey diyemez kesinlikle.
Makyajın zaten harika oldu senin.
Boşnak gelinine yapılabilecek makyajları söyledim. Ma- makyözün bir makyaj getirdi buraya, günlük makyaj.
Evet. Evet.
Nasıl oluyor peki?
E, modelimiz öyle istemiş, ona göre yapmış.
Burada modelin isteğine göre hareket etmiyoruz ama. Burası bir yarışma.
Evet.
Burada sen modeli ikna edemezsen demek ki salonda da ikna edemezsin.
Senin gibi.
Ben modelimi gayet ikna ettim ve beş puan aldım.
O kadar ikna etmişsin ki kart yazdırıyorlar.
Ben, benim yazdırdığımı mı düşünüyorsun?
Evet evet.
Hiç hiç ihtiyacım yok biliyor musun?
Kesinlikle eminim ihtiyacın yoktur. Herkesin bir şeylere ihtiyacı vardır Necati.
Sen de ihtiyacın olduğu için buraya meslek öğrenmeye gelmişsin sanırım.
Bence sizin amacınız iş değil prensesmiş. Öğrenmiş olduk bunu hep beraber.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Bugün farz edelim ki bizler bir şey olduk. Yani nasıl hanımefendi biri cadı oldu, biri Pamuk Prens, prenses oldu. E, benim modelim Hürrem, e, hanımefendi Roman oldu ya. E, Necati olsa olsa ne olurdu söyleyeyim size.
Ben söyleyeyim sana, kuaförlerin süper kahramanı.
Kurbağa prens olurdu.
Bravo.
Prensesim, prensesim Erseda olacaksa kurbağa olmaya razıyım.
E, Tatar Ramazan ne olurdu? Tatar Ramazan Bey. E, sıra geldi Emine Hanım'a.
Bekliyorum.
Emine Hanım sizden ne olurdu? Sizden de kötü kalp, kalpli üvey anne olurdu.
Mükemmel bir yorum. Mükemmel.
Çok inanılmaz etkilendim.
Size çok yakıştı.
Çok çok yakıştı.
Ben ne olurdum onu da söyleyeyim. Tabii ki kral.
Ne kralı?
Ormanların kralı. Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Bu iki hafta sana yaradı, yavaş yavaş terbiyeli olmaya başladın. Birkaç hafta daha burada kal.
Vaktimiz yetmeyecek.
Terbiyeyi senden mi öğreneceğim?
Selami'nin yanına gittiğinde Selami gelecek, beni telefonla arayacak.
Terbiyeyi senden mi öğreneceğim?
Selami diyecek ki ya bu çocuğu bu çocuğu diyecek iyi ki iyi ki diyecek senin yanına yollamışım.
Selami sana bayağı bir eğitim vermiş ki Selami Selami ağzından düşmüyor.
Ya ne güzel pamuk gibi çocuk oldu diyecek ya.
Bence Selami abi diyecek
Ya
Bence biraz şey yapalım.
ki
ne yapalım?
İkisini aynı anda yapmaya çalışalım. Çünkü vakit yetişmiyor, ondan sonra hayal kırıklığı.
E, hepsi. Tamam hayır ben şu an çalışıyorum.
sen modelinle hala iletişim kuramadın mı Ferit Bey?
Çalışılmıyor işte bakın yani bunu herkes şahit.
Yani şu an elimde maşa var, çalışıyorum.
Ya yavaşlama oluyor. Nasıl insanlar telefonda konuşurken arabayı daha yavaş sürüyor farkında değil.
Nasıl? Öyle mi?
Siz de konuşmaya başladığınızda işte elinizde çeneniz açılıyor ya.
Benim elimde telefon yok ya. E mesela ben arabayı sürerken konuşabiliyorum, daha hızlı da sürebiliyorum.
Ayrı. Genel anlamda sizde orada olmayabilir.
Hayır, e, onu söylüyorum. Ara, arabayı sürerken konuşabiliyorum ben.
Orayı görmedim ama.
Saç yaparken de konuşabiliyorum.
Neyse herkes görüyordur zaten şimdi yani.
E, görüyordur işte, yapıyorum.
yani.
Bizi bugün mahvedecek. Yani yine sonuncu olacağız. Yani bu Ferit'le çalışmak istemiyorum ben ya. Gerçekten gitsin başka birisi gelsin.
Bombe Ramazan ne yaptın ya? Ne yaptın oraya öyle? Gene bombe yapıştırmışsın.
Ne yapayım? Tepeye mi alayım? Şapka almayacağım.
Tepeye mi? Her yere atıyorsun zaten. Her yere bombe koyuyorsun. Başka bir iş yaptığın yok.
Bombe nerede var burada?
Görmüyor musun? Aşağı koymuşsun gene.
Nereye koyacağım? Tepeye mi koyacağım?
Adın çıkmış bombeye.
Havalı saç yapmayı seviyorum ben.
<laughs> Ay, iki gün oldu. Ben de yeni geldim ama öğrendim.
Demet.
Efendim.
Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Biraz biraz gerginim işte, biraz gerginim.
Biraz gerginsin galiba.
Dün de aynı şeyleri yaşadık, bugün de yaşıyoruz.
Peki. Bir şey söyledin, o dikkatimi çekti benim de onu merak etmek merak ettim, sormak istedim.
Buyurun.
Ee, evde kaldığım tescillendi gibi bir şey söyledin. O ne demek? Ben inanmıyorum öyle bir şey canım. O ayrı da. Ya sen söyledin diye soruyorum.
Yani evet. E, kısmeti
Gayet kendi işini yapan, ayakları yere basan sağlam bir kadınsın sonuçta. O ayrı.
olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim.
Öylesiniz, öylesiniz.
Çok teşekkür ederim. Yani olmaya çalışıyorum ama e, hayat bu gerçi sürprizlerle dolu ama şu an için Öyle gibi görünüyor bana ama diyelim ki mesela...
Hiçbir ihtimal olmadı mı? Oldu, bozuldu mu?
Oldu, uymadı, olmadı. Evet oldu, tabii ki oldu. Birkaç tane oldu ama yok.
Aileden öyle bir şey mi geldi? Demet sen artık evde kaldın kızım mı dediler? <laughs> Evde kaldım tescillendi deyince.
ya, Evet, bayağı bir tescillendi. Herkes de biliyor ya artık. Yani o yüzden öyle gibi oldu. Ne yapalım işte, kendimizle alay ediyoruz. Yapacak bir şey yok artık. Ama olsa iyi olurdu. Ama şimdi bir roman düşünelim iki yüz sayfalık. E bilemeyiz ki belki yüz doksan sekizinci sayfada Bir, bir şey olur, onu bilemem.
bir aşk doğar. Neden olmasın?
Ama şu an için yok, öyle görünmüyor, olmadı. Kısmet.
Bekarlık Sultanlıktır ablacığım.
Bakalım.
Bazen sen saçımı haldır huldur yapıyorsun. Bilmem farkında mısın? Hani yok, yok bazen gerçekten umursamıyor olabiliyorsun.
Trip attığım için öyle Emineciğim. Yo, yo, hayır,
böyle yok, acısını gerçekten hissediyorum.
Evet.
Hani bazen de belli etmiyorum, göstermiyorum ama yani saçımı açarken vesaire, saçıma bir şey yaparken hani e, model diyorsun, haldır huldur yapıyorsun aslında ama ben de bir insanım.
Hı hı.
Be- benim de yani sonuç olarak benim de saçlarım, benim de canım acıyabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Her yerine sprey sıkıyor. Ya bu sanat değil ki yani. Sadece sprey sıkıyor.
Senin yap- Senin yaptığını yapıyor işte.
Yani biraz daha farklı şeyler yaratın bence.
Senin yaptığını yapıyor.
Yani lütfen yani. hani buraya...
Sanki altı haftadır adam sprey sıkıyor ya.
Yani hep spreyle yapıyor Ramazan Bey. Başka bir şey yaptığı yok.
Bugün konsept neyse onu yapıyor.
Bir dans eder. Bir...
Puanına yansıtırsın Can, fazla konuşma, tamam.
Ya puanımı yüksek veriyorum size ama kıracağım artık.
Zaten Tabii tabii çok yüksek veriyorsun. Bayağı yüksek veriyorsun.
Evet.
Tabii tabii. Hesapla hesapla bir...
Burada en yüksek puanı ben size veriyorum.
Ya bir git Allah aşkına ya.
Ay bugünün birincisini gerçekten çok merak ediyorum yani ama bence bu sefer bu prenseslikle ben ol, biz olacağız diye düşünüyorum yani sen olacaksın.
Sen birinci olmasan da benim gönlümün birincisisin sen.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.